Değmesin yüreğime. Ay. Paylaşalım bakalım. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Hayırlı geceler hepinize. Güzel bir canlı yayına karşınızdayım. Kimler buldu bakalım. Gelenler bir selam versin diyeceğim ama nazara geldik galiba. Evet, inşallah. Herkes aklındaki kalbindeki soruları sorabilir. İş için sorabilirsiniz, kariyer için sorabilirsiniz, aşk hayatınız, aklınızdaki kişi, sevdiğiniz kişi, platoniğiniz. Hepinize iyi geceler. Derya nasılsın? Görüşemiyoruz ya ne zamandır. Ne yapıyorsun bakalım? Hoş bulduk. Valla bir yayın açayım dedim. Buradan da YouTube'dan uzun zamandır açmamıştım. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın bakalım? Ben de iyiyim valla. Bir yayın etkileşim artsın da sonra bir şey yapalım. En etkin takipçim diyor Derya. Ne yapıyorsun? Videolarımı izliyor musun hepsini? Videoları arkadaşlar kanalıma abone olup yayını beğenip sorularınızı yazabilirsiniz. Yeni açtım daha 1-2 dakika sonra başlayacağım. Ne diyor burada ya? Nasıl, güzel mi? Beğeniyor musun? Bugünkünü izledin mi? Gerçi kaçırmazsın. Bütün videolarım herhalde abone olmuşsundur. Düşer herhalde ekranına. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup yayını likelayıp sorularınızı iletebilirsiniz. Bir dakika sonra başlayacağım. Evet Derya, ilk sen geldin. İlk senin sorundan başlayalım bakalım. Evet, yayına likelayan, kanalıma abone olan herkes sorularını yazabilir arkadaşlar. Süper teşekkür atanlara da özel ve detaylı bakacağım. Hadi bakalım. Yazın gelsin Derya. Düşmüyor ya. Sorular düşmüyor. Evet, uyuyamayanlar, aklında soru kalanlar. Olamaz, olamaz sensiz yarim Amzoro.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olan, yayını likelayan herkes sorularını yazabilir. Şu an müsaitim. Hadi bakalım. Abicim Umutcan'la yine ayrıldık. Barışma var mı? Bakalım bakalım. Umutcan'la bir barışma gözüküyor mu? Bir enerji yapalım bakalım. Şöyle bir iki kart açalım. Ya güçlü bir şekilde barışma diyor. Şu an aranızda sorun olabilir, sıkıntı olabilir ya da bazı konularda anlaşmazlık ya da uyuşmazlık yaşayabilirsiniz. Ama güçlü bir şekilde birleşme var ya da güçlü bir şekilde beraber olma var. Zaman söyleyeyim sana. Zaman olarak güçlü vadeyi veriyor. Belki 3 gün ya da belki en geç 3 hafta içerisinde aranızdaki sorunlar tekrar çözümlenecek diyor ama umut veren bir ilişki değil gibi. Bugün ben de tarot baktım. Baktırmak tuhaf geliyor. Neden? Aquars. Tuhaf neden gelsin? Evet arkadaşlar, kanalıma abone olan, yayını likelayan herkes sorularını yazabilir. Şu an müsaitim. Aleykümselam Zero, hoş geldin. Uyuyamayanlar, uykusu kaçanlar, aklında soruyla yatanlar. Evet hadi bakalım. Leyla, kanalıma abone oluyorsun. Yayını likelayan herkese bakıyorum. Arkadaşlar likelamayana bakmıyorum. Lütfen orada like butonu var. Yayını beğenir misiniz? Beğenin, sorularınızı yazayım. Selamlar Ankaralı. Nasılsın? Hoş geldin. Yazalım arkadaşlar soruları. Kanalıma abone olan, yayını likelayan herkes sorabilir. Söylediğin vakitte geldi. Daha önce de mi söylemiştim? Evet Leyla, yayına like atıyorsun. Arkadaşlar yayını beğenen herkes yazısını, sorusunu yazabilir. Evet hadi bakalım. Süper teşekkür atanlara da ayrıca detaylı ayrıntılı bakacağım arkadaşlar. Evet alayım soruları. Kral, bir kıza sevdalıyım. Ailesi kızı benden uzak tutuyor. Büyük bir engel. Nişan olacaktı, bozuldu. Var mıdır düzelme ihtimali? Doğru olsun olmasın. Bir umut bile bana yeter. Ailesi net şekilde istemiyor. Savaşmadan savaş kazanılmıyor. Zero. Yani pes mi edeceksin?
Bir umut var. Pes etme diyor. Savaşmaya devam. Herkes anlayacak onu ne kadar sevdiğini. Herkes pes edecek ama sen etmeyeceksin. İnşallah sizin için bir umut gözüküyor. Arkadaşım cezaevinden çıkacak mı diyor. Ankaralı. Bakalım bakalım. Ben genelde açıyorum. Aquars. Yani her türlü açıyorum. Şu an sadece soruları cevaplıyorum. Genel için özelden iletişime geçebilirsiniz. Yakın bir zamanda cezaevinden çıkma durumu gözükmüyor. Maalesef ki. Suçlu olabilir ya da suçluluğu devam edebilir diyor. Teşekkür ederim. Zaten videolarımı gördüysen anlamışsındır zaten. Genelde açıyorum. Kahve falı da açıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olup yayını likelamanız yeterli. Hisleri var mı? Aklında mıyım? Sorun değil. Zero. Bir dahaki yayın yine gelirsin. Aklında mıyım? Ya bir herhangi bir şekilde aslında daha önce güçlü bir ilişkisi varmış Leyla ya da güçlü bir bağlantısı varmış ama bu bağlantıyı kopartmış sende. Yani şu an ne aklında ne de kalbindesin. Hatta başka biri olabilir diyor. Rica ederim. Zero. Özelden baktırabilirsin Zero. Profilde WhatsApp numaram var. Evet, eyvallah. Telefon. İyi geceler. Almina Almina. Finansal ne diyor? Finansiyel. Yani finansal durumum düzelecek mi? Çok teşekkürler. Para. Kral. İki kral yan yana. Yani düzelecek ama uzun vadeyi gösteriyor. Yani şans senden yana olacak. Yıldız kartı, şans dilek kartı. Ama burada iki kral da ters açıldı maalesef. Ya kısa zamanda değil ama uzun zamanda inşallah maddi durumunu düzelteceksin. Anlamadım ki ben bu yayını ne zamana kadar izleyeceğim? Sonuna kadar mı yoksa siz cevaplayınca çıkacak mıyım? Sorun yok. İstediğin zaman çıkabilirsin. Paranın köpeğisin. <laughs> Sorun yok yani. Reyhan hoş geldin. Ya kimseye bir şeye mecbur bırakmıyoruz. Kimse de mecbur izlemek sorularını yazan çıkabilir, beğenebilir. Bunun cevabı için kart açmam gerek yok ki. Bunun cevabını sen biliyorsun. İstediğin zaman çıkabilirsin yani. Bir hani insan hayatı da böyledir aslında. Biriyle işte aşk yaşıyorsunuz ya da bir yerle bağlantınız var. İstediğin zaman bir tuşa basıp onun hayatından uzaklaşabilirsiniz ya da o istediğiniz şeyden uzaklaşabilirsiniz. Ya bu sadece bana bağlı değil ki.
Yani senin bildiğin şey niye kartlarda gözüksün ya da bunu sorayım. Sen sonumsun, hoş geldin. Evet arkadaşlar, yayınıma, kanalıma like, yayına like atın, kanalıma abone olun, sorularınızı yazabilirsiniz. Ha, süper teşekkür atana detaylı bakıyorum arkadaşlar. Evet hadi bakalım. Hazan Reyhan için ne düşünüyor? Eşimdir. Küsüz bir yıldır. Hazar. Hazar tam bir şeytan. Ya aslında ne düşündüğün de belli. Yani senin hani sorumsuz biri ya da parayı seven biri ya da onun nasıl söyleyeyim böyle tutumlu olmayan, gereksiz düşünen, gereksiz kavga çıkaran biri olarak seni görüyor diyebilirim. Like attım. Soru sorabilir miyiz? Herkes sorusunu yazabilir arkadaşlar. Kanalıma like atan, abone olan herkes. Gamze'nin hayatında biri var mı diyor. Soralım bakalım Gamze. Yani 5 tane açtım. 5'inde de gözükmüyor net bir şekilde. Gamze'nin hayatında şu an biri yok. Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Evet, başka var mı arkadaşlar sorusu olan? Sen sonumsun. Para babası. Zero. Evet, kanalım yayına like atan, kanalıma abone olan herkes sorabilir arkadaşlar. Şu an müsaitim. Mehmet Gülnar'la görüşüyor mu? Soralım bakalım. Mehmet için bir enerji alalım. Hala belirgin bir şey yok. Hala gizli görüşmeler var ya da gizli konuşmalar var diyor. Ankaralı zaten senin soruna cevap vermiştim herhalde. Eğer farklı sorular isteyen, ikinci sorular isteyen süper teşekkür atabilir arkadaşlar. Ya da detaylı ayrıntılı isteyen. Sadece birer sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum herkese zaman gelsin diye. Evet. Başka sorusu olan, yayına like atan, kanalıma abone olan herkes sorabilir arkadaşlar. Evet, başka var mı? Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Evet, sorusuna cevap vermedim. Var mı arkadaşlar? Zaten fazla uzun kalmayacağım yayında arkadaşlar. Öyle abonelerime birer sorularını cevaplayayım diye geldim.
Var mı artıran derken neyi kastediyorsun? Evet, herkesin sorusuna cevap verdim mi arkadaşlar? Var mı başka soru sormak isteyen? Ülkemizin bu aktüel vakalarından sonra durumu ne olacak mesela? Asgari süreleri etkilenecek mi? Yani sana burada siyaset mi yapmamı istiyorsun? Paranın köpeği. Soran yoksa sohbet ederiz. Sen sonumsun. Yani illa her şey soru cevap olacak diye bir kural yok değil mi? Bir konu atarsınız ortaya, sohbet ederiz yani. Bunu bir soru cevaba bağlayamayız. İnsanın içindeki sıkıntılar, konuşma isteği, aklındakiler yani tabii ki burada siyaset konuşmam doğru olmaz. Aa, sohbet ederim abi diyorsan ha, borsa işte parasal konular konuşabiliriz, iş alanında konuşabiliriz farklı ama siyaset konuşmam doğru olmaz. Yok tabii ki de siyaset hariç her konuyu konuşabiliriz yani. Ha bak para diyorsun. Parasal konular konuşabiliriz. Farklı konular konuşabiliriz tabii ki. Ben de soran yok diye sordum. Sorun yok Ankaralı. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, kanalıma like atan, abone olan herkes sorabilir. Ya ülkenin zaten hani herkes inandığı şey uğruna savaşıyor. Neyin kötü neyin doğru olduğunu bizim bilmemiz mümkün olmayabilir. Senin gördüğün doğru olabilir. Onun gördüğü yanlış olabilir. Herkesin görüşleri farklı olduğu için zaten dünya bu kadar güzel değil mi? Herkes aynı görüşü savunsa zaten ortada bir rekabet olmaz değil mi? Bir de öyle bak, aşkta da böyle yani. Standart düz bir insanı severseniz zaten belli bir zaman sonra bıkarsınız. Hep aynı şeyleri. Size her gün çiçek alan bir insandan da bıkarsınız. Size her gün seni seviyorum diyen insanlardan da. Arada kavga olmalı, tartışma olmalı, ne bileyim farklı konular olmalı. İnsanlar birbiriyle tartışacak konular bulmalı. Bu tarot falıyla ne zamandır uğraşıyorsun? Sanırım kaçta başladım? Tamamen tabii ki sosyal medyaya 2007'de, 2017'de başladım pardon. Toplamda 15 yıl gibi bir süre diyebilirim. Ama işte toplamda zaten 200 binden fazla takipçim var sosyal medyalarda. İşte TikTok'ta 50 bin, YouTube'da yeni açtım. İşte Instagram'da var bir 25 bin. Face'de var bir 30-35 bin. Yani deste altı Joker. Joker tabii ki insanın karşısında Joker ya da yani okey de oynarsınız ya, bir şeyin bir yerini koyarsınız ya. Fırsatlar her zaman gelmez. İnsan hayatında bir kere fırsat bulur. Bir kere fırsatı değerlendirmeli bence.
Para ikilisi mi derken onu anlayamadım ama. Yani aslında şöyle parasal konularda 3 tane kart açalım. Yani şu an burada olanlar için özellikle maddi konularda bir enerji yapacak olursak, yani şöyle 3 kart ayıracak olursak. Birinci kart biraz geçmişinizi anlatır. İşte ikinci kart bir şu anki halinizi anlatır. Bu üçüncü kartta biraz geleceğinizi anlatır. Aslında aldığınız enerjiye bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Tabii ters düz olarak farklı okuduğumuz için. İşte ne diyor mesela Tılsım Şövalyesi. Geçmişte yaptığınız hatalar ya da yanlışların bedelini ödemek ya da bunların sıkıntısını çekmek. Fırsatları, şansları kovalamak. Şu an kaçırdığınız fırsat ya da şansları düşünmek. Hala önünüzde bir fırsat ya da şans olduğunu söylüyor. Yani burada da dörtlü vadeyi veriyor. Hani vadeyi bulmak aslında tarotta biraz kolaydır. İşte burada dörtlü vade. Bunu tabii ki 4 gün, 4 hafta gibi bir süreci de alabilirsiniz. Kendinize göre 4 aylık bir süreci de alabilirsiniz. Yani burada 4 hafta ile 4 ay gibi bir süreci içinde yani parasal ya da maddi konularda bazı ayağınıza fırsat ya da şans geleceğini söylüyor. Eğer bunu kaçırırsanız sizin için bir geriye gidiş söz konusu olacak diyor. Düşündüğünüzü yapamazsınız ya da istediğinizi yapamazsınız. Sevdiğim birisi var. Duygularımı açayım mı yoksa yaşantısına müdahale etmeli miyim? Yıllar geçmiş üzerinden. Peki bunu soralım o zaman. Kimsenin tabii ki hayatına müdahale etme ya da yaşantısına müdahale etme gibi bir hakkımız yok. Ama duygularını açayım mı diye sormak tabii ki doğru bir karar. Bakalım sevdiğin kişiye karşı duygularını açmalı mısın? Bu hayatın dengesi ya da yaşantısı için bence doğru bir karar olabilir. Duygularını açmak, hislerini açmak, her ne kadar başta zor ya da reddedilmek gibi bir tavır ya da düşüncenin içindeysen vazgeç. Eğer duygularını ya da hislerini açarsan en azından doğru ya da yanlış olmadığını öğrenebilir. Ona göre adım atabilirsin diyor. Yani sevdiğin kişiye adım atman senin için daha doğru ve mantıklı. Ama yaşamına ya da hayatına müdahale etmek tabii ki yanlış bir seçim. Evet, başka arkadaşlar kanalıma like atan, abone olan herkes sorabilir. Dream Pups Betül diyor ki abi sevdiğim çocuğun etrafında çok kız var ama kendisi sadece benimle ilgileniyor. Etrafında kızlar çok güzel. Beni seviyor mu? Zaten bu soruyu kendin söylüyorsun. Zaten bu soruyu kendin soruyorsun ya. Ya mantık olarak zaten sorduğun soru şey yani bu kıza açılmalı mıyım, açılmamalı mıyım? Paranın köpeği. Yani açılmanın daha doğru olduğunu söylüyor. Ya bunun yüzeysel ya da alttan olma gibi bir durum yok. Ha bunu detaylandırabilirsin. Ayrıntılarını yani vadelerini, zamanları, onun duygularını, hislerini, ne olur karşılıkları bunları sabaha kadar konuşabiliriz. Ya bu yüzden zaten özel bakımlarım var. Yani WhatsApp'ta iletişim bilgilerim var.
Ne diyor? Benim bakalım aklımdaki kişi seni seviyor mu Betül? Veya seni seven bu kişinin duyguları gerçek mi diye Betül bir soralım bakalım. Ya burada zaten endişeye de kaygı duracağım bir şey yok. Evet, etrafında insanlar olabilir, farklı kişiler de olabilir. Ama burada seni seçmesi en azından senin için doğru bir karar. Onun da sana karşı duygularının ya da sevgisinin olduğunu gösteriyor zaten. Bağlanmak yani kendini sana karşı saplantılı hale getirmiş. Yani illa seninle sevgili olmak istiyor. Amacı bu ya da gayesi bu. Ya en azından şu an için sevgisine ya da inanabilirsin Betül. Evet, başka var mı arkadaşlar? Soru sormak isteyen ya da ne bileyim kafasında bir şey olan, konuşmak isteyen kanalıma like atıp sorunuzu yazabilirsin. Rica ederim. Yani karşındaki kişinin sevgisine inanman gerektiğini söylüyor. Dreampus Betül. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. İçinizi sıkan konular. Başka yoksa ya da detaylandırmak istediğiniz başka bir şey yoksa yayını kapatacağım arkadaşlar. Vallahi öyle dedim, bir abonelerime 20 dakika, yarım saat bir yayın açmak istedim sadece. Evet, var mı bakalım? Yoksa hepinize teşekkür ediyorum.